Şurada kaldı zaten. Böyle şurada kaldı. Böyle dümdüz gidiyoruz. Kampüsün içi bu kadar. İşte bitti. Üniversite bu kadardı yani. Bu kadar bitti yani. Merhabalar. Geçen sene video attım. Daha ondan önceki sene de olabilir. Altta bana hep şey yazdınız. İşte neden okulu göstermiyorsun? Okulumuzu da göster. Okulu da görelim gibi şeyler yazdınız. Bugün dışarıda çekim yapıyoruz. Okulun önündeyiz. Böyle göster abi okulumuzu. Girişi bu şekilde. Girişini alalım böyle. Orada BANDIRMA on yedi Eylül yazımız var güzel bir şekilde. Bahçesinin girişi çok güzel. Burada da giriş, ana giriş bu tarafta. Hemen kafayı çevirdiğiniz zaman, çevirelim abi kamerayı böyle bu tarafa. Buraya kamerayı çevirdiğiniz zaman on numaralı otobüsler sizi çarşıdan buraya kadar getiriyor. Böyle şuradan dönüyor, şu siyah arabanın B B B'nin geldiği yerden öyle U atıp sizi buraya on numaranın olduğu yere bırakıyor. Kap-, okulun kapısının önüne kadar gelme imkanınız var. on numaralı otobüs arkadaşlar, unutmayın. on numaralı otobüs ile çarşıdan binip okula gelebiliyorsunuz. Burada da hastanemiz var. Geçen videolarda bahsetmiş olduğum gibi burada da hastanemiz var. İnşallah hiçbirinize lazım olmaz ama burada da hastanemiz var. Merak etmeyin, yurtları vesaireyi söyleyeceğim. Şurada da okulumuzun otoparkı var. Öğrenci otoparkımız. Tekrar girişi bir çekelim. Arkadaşlarımız tekrar tekrar görsünler. Ee, okulumuz bu şekilde girişi. Şimdi inşallah okula gelebilirsek size de e, içerisini çekeceğiz. Okulumuzun içine girdik. Okulumuzun kampüsündeyiz. E, banyo yazısımız da arkamızda gördüğünüz gibi. Bir etrafı çek arkadaşlar için. Bura kampüsümüzün küçük bir bölümü. Ee, bu tarafta böyle satranç alanımız var. Böyle bir e, güzel bir çini eserimiz var. Burada etkinlikler, bazı etkinlikleri burada yapıyoruz. Burası da giriş. Böyle size komple göstermek istiyorum. Bu tarafta daha tabii bir sürü yerleri var, bir sürü tarafları var. Onları da sizin için çekeceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, bu da devamı olaraktan gösterelim. Burada rektörlük binamız, orada da U B F, İ B F binalarımız var. Bu şekilde binamızın devamı ve burada binamızın spor salonları bulunuyor. İyice etrafı çek, arkadaşların etraf hakkında ve kampüs hakkında bilgisi olsun. Ee, kampüsle det- alakalı detayları, okulla alakalı detayları gezdikten sonra oturduğumuz yerden sizlere daha iyi anlatacağız arkadaşlar. İstiyorsanız gelin bir ufak bir bakalım. Sen önden git abi. Ufak bir okul turu atalım sizinle beraber. İşte gördüğünüz gibi iyice çekelim buraları böyle. Okulumuzun içi burası. Genelde buraya e, araba otoparkları otopark şeklinde kullanıyor arabalar burayı. Dediğim gibi karşıda rektörlük var. Buradan aşağı ince burada e, sosyal bir alan var. Herkesin oturduğu e, ve insanların kaynaştığı diyebilirim. Orada bir de kantinimiz mevcut şu tarafta. Oraya da gelin gösteririm size. Şimdi buradan aşağı iniyoruz. Buradan aşağıda da kantin var. Burada İ B F, U B F, iletişim falan karışık burada. Daha oluşmadı, tam oturmadı üniversite. Oturmadığı için de herkes, birçok insan buraya geliyor. Sağlık bilimleri hariç vesaire. Gelin bir de aşağıya bakalım.
Burada da böyle bir sosyal bir alanımız var. Burada oturuyoruz. Kantinimiz içeride sağ tarafta kalıyor. Kantinden çıkıyoruz. Buralarda böyle sınavı bekliyoruz. Ders aralarında geliyoruz. Çay, kahve, sigara yapıyoruz. Ee, bu şekilde bir üniversite ortamı var burada. Görmüş olduğunuz kantinimiz de içeride. Onu da şimdi birazdan size göstereceğiz. Banyo'nun meşhur aynasıyla içeri girelim. Fotokopi. Fotokopi yerimiz. Bilardo masaları. Burada da var bilardo masaları. Aktif sosyal aktiviteler için. Buraya geldiğimiz zaman da buradan üst katlara bu şekilde çıkışımız mevcut. Bina komple genelde aynı tarz tasarlanmış bir bina. Ee, buradaki kantinci abimize çok selam söylüyorum burada. Ee, kendisi çok iyi niyetli bir abidir. Çok sev- sevgili ve saygıdeğer bir abidir. Ve çekelim kantinimizi. Burası da gayet hoş. Fiyatlar olarak uygun. Ee, tam öğrenci dostu bir kantin. Şimdi güzel bir yere gidelim. Yemekhanemize gidelim. Kofi'yi gezelim. Kofi diye bir tane e, kahve zinciri var burada. Bir de tarım kooperatif var. Bir de bu seslere alışın. Burada hep F on altı geçer. Onu da söyleyeyim. Hadi gidelim. Mübarek yolu çek. Mübarek yerlere giden yol burası. Buradan bu şekilde gidiyoruz arkadaşlar. Şunu da size göstereceğim şimdi. Biraz aşağıda başka bir kafe daha var. Ve e, sağlık bilimleri de bir aşağısında. Buradan döndüğümüzde değil sağlık bilimleri, onu da söyleyeyim. Çek abi şuraya çek çek. Şu aşağıda iki tane bina var görüyorsunuz. Bir zoom yaparsak. Onlardan bir tanesi kapalı spor salonu, bir tanesi de açık spor salonu. O, o taraflarda, buradan aşağı tarafta da sağlık bilimleri bu tarafta. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar, burada iki yıllık sadece adalet var. Geri kalan iki yıllıklar Gönen, Manyas, Erdek gibi yerlerde tercih yaparken, tercih listenizi doldururken Bandırma yazısının altındaki yazılara dikkat edin. Gönen, Manyas yazmasın, Bandırma yaz. Bandırma iki yıllıklar aşağı çarşıda, Bandırma dört yıllık da tam olarak burada. Bunu da söyleyeyim, ona dikkat edin. Bir de kampüsümüzün gerçekleri var. Hep böyle doldurma şişirme videolardan nefret ederim. Bunu da yapmayacağım. Burada gördüğünüz gibi, gördüğünüz gibi bu inşaatlar var. İnşaat alanlarımız var. İnşaat yerlerimiz de var. Yani kampüsümüz biraz yetersiz açıkçası. Ee, bunu zaten herkes de biliyor. Ben de size bunu söyleyeyim. Bu şekilde arka tarafı orman ama burada inşaatlar halen daha devam eden inşaat çalışmaları var. Okulumuzun birkaç eksikleri var. Onları siz daha sonra konuşacağız. Daha sonra hatırlatacağız size. Okulumuzda iki tane A T M var. Biri girişte, sağda yine ziraat tam olarak. Bir de burada bir A T M'miz var. Çekelim şöyle şu tarafı da. Bu tarafta da öğrenci yaşam merkezimiz ve yemekhanemize doğru giden yol bu tarafta. Zaten orada Kofi yazısını gördünüz. Ee, orada da gerçekten böyle kahvesi güzel bir yer var. Oraya da gidip size hepsini göstereceğiz. Şöyle al- alalım şuraları alalım.
Şunu da söyleyeyim, kampüs bu kadar. Bundan fazla kampüs yok. Yani sizin hayal ettiğiniz bir kampüs yok. Onu söyleyeyim başta. Üniversitede hayal edilen bir kampüs yok. Çim alanları yok, oturma yerleri yok. Bayağı bir eksik var. Çoğu yer beton, inşaat, bina. Ama e, iki bin on beşte kurulmuş bir üniversite. Yeni nesil bir üniversite olduğunu iddia eden bir üniversite. Ya şimdi birkaç aksaklık olabilir. Evet, bunu kabul ediyoruz ama gelin görün siz bakın yani. Şu etrafa bir bakın. Ee, bu, bu kadar yeşil alan eksikliği, bu kadar böyle bir oturma, hani üniversitenin üniversite olduğu e, kampüs tadı bu üniversitede maalesef yok. Onu da söyleyeyim baştan. Sonra ters düşmeyelim sizinle. Devam edelim. Şimdi burada bir fırın taşımız vardı bizim. Dursun Mirza denilen belediye başkanı geldi, buranın içine tükürdü. Artık burayı ne yaptı, fonunu mu kesti, parasını mı bitirdi bilmiyorum ama çok tatlı bir yerimiz vardı burada. Halen daha devam ediyor. Fiyatlar şişirildi, tatlar iğrençleşti. Yani eski eski özen kalmadı burada, onu söyleyeyim yani size. O Dursun Mirza denilen şahsına münhasır belediye başkanı, bir şey demek istemiyorum şimdi, boş verin. E, buraya geldi, buradaki şeyi de kesti. E, buradaki artık neyse kesti gitti. Burası yine yine oturulan bir yer, çok tatlı bir yer. İçeri gösteremiyoruz arkadaşlar, kapatmışlar kapıyı. Çünkü artık e, okul, artık mezuniyet tarihi geldi. E, yarın mezuniyet günü. Bizim de mezuniyet günümüz. Ondan sonra bittiği için bu, o yüzden buralara giremiyoruz ama size böyle bir içten yani bayağı büyük olduğunu göz söyleyebilirim. Gerçekten büyük. Evet, burada da yemekhanemiz var. Yemekhanemizin son güncel fiyatı yirmi yedi T L idi. Yemeklerimiz e, ortalama diyebilirim. Bazı Sözcü gazetesinde veya orada burada görmüşsünüzdür belki okulumuzla alakalı birkaç tane e, yemekhane ile ilgili skandalı. E, önemli değil. E, fiyat performans yemekleri var. E, ortalama güzel yemekleri var diyemem ama performans yemekleri var ve büyükçene de bir yeri var. Şuraya çevirebilir misin? Yine burası da e, ikinci bir yemekhane olarak kullanılıyordu okulun çok kalabalık zamanlarında ama artık şu an ne işe yaradığını ben belki rektör bile bilmiyordur yani. Evet, okulun belki de en güzel yerlerinden bir tanesine geldik. Böyle çekelim bak. Burada kofimiz var, böyle masalar uzuyor gidiyor. Buralarda gelip ders aralarında, ders çıkışlarında gelip burada kahvemizi içiyoruz ve kahve oldukça uygun fiyatta. Şuraya çevir abi. Burası da iletişim hocalarımızın ve şuradaki ilahiyat fakültesi gibi yerler. Burada hocalarımızın bulunduğu yerler. Burada da öğrenci yaşam merkezimiz var. Şu tarafta. Orada da e, salonlarımız var. Gösteri salonları, konferans salonları gibi yerlerimiz var burada da. Burası yeni bir bina olduğu için gerçekten kaliteli ve güzel yapılmış. Şimdilik üniversitenin kampüsünün içi bu kadar. İşte bitti. Üniversite bu kadardı yani. Bu kadar bitti yani. Bundan başka artısı bir şey yok. Aşağılara inmek istemedim. Çünkü yoruluyorum. Ee, geri kalanını şimdi biz size K Y K'ya göstereceğiz. K Y K'ları gezeceğiz. K Y K'ların nerede olduğunu söyleyeceğiz. Ha, unutmadan gel.
Gel gel. Şimdi size bir aşağıda bir yol göstermiştim. Hatırlıyor musunuz? Böyle aşağı doğru ince sağlık fakültesi var demiştim. Heh. Şimdi oraya bir yeni K Y K yurdu yapıldı. Bu yeni K Y K yapılan yurda erkeklere verdiler. Orada artık erkekler kalıyor. Erkeklerin taşındığı, birazdan gidecek olduğumuz iki tane kız K Y K yurdu oldu. Orada iki tane kız K Y K yurdumuz var. Onları da göstereceğiz. O yurdun önünde de Bandırma'nın girişinde olan, şehitliğin yanında olan bir kız K Y K yurdu daha var. Onu da ayrı göstereceğiz. Şimdilik bu kadar kampüs yeter. Şimdi geçelim K Y K yurtlarına gidelim. Çünkü hep onu soruyorsunuz siz. Hadi gidelim. Şimdi buradan çıktık. Öyle gidiyoruz. Okul arkamızda kaldı. on numaralı otobüsleri görüyorsunuz zaten. Bu şekilde devam ediyoruz. Buradan, ha buradan böyle göbekten böyle sola doğru giriyoruz. Okul şurada kaldı zaten. Şöyle şurada kaldı. Böyle dümdüz gidiyoruz. Çok yakın. Acayip yakın. Zaten hastaneyi göreceksiniz okulun karşısında. Hastanenin hemen arkasında kalıyor. Buralarda da kafeler var. Bak bu Heaven Cafe çok iyidir arkadaşlar. Heaven Cafe'ye uğrayın. Fiyatları da uygun. Fiyat performans ve öğrenci dostudur burası. Abiye de selam olsun. Burada hastane falan filan. Şimdi biraz sapık gibi olacağız ama yapacak bir şey yok. Sizin için video çekeceğiz. Ee, iki tane kız öğrenci yurdu var burada. Büyük. Gayet güzel. Arkadaşlarım memnun. Birinin girişi şurada. Bakın işte birinin girişi bu tarafta. Biri giriş burada. Biri de bir üst tarafta. Gösterelim onu hemen. Evet. Tofaşçımız reis de bekliyor zaten anlaşıldığı üzere. Biri de burada arkadaşlar. Bak Fatma Ana. Çek abi panoyu da. Bak yukarıda şey var. Çek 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 çek. Ee, bak burada da Fatma Ana. Arkadaşlar biz burada çok durmayalım. Devam edelim. Bu şekilde. İki kız yurdumuz da burada. Şimdi erkek agalarım için de söyleyeyim. Erkek agalarım şanslısınız. Biri okulun içindeki yurt. Okulun hemen içinde, kampüsün içinde yurt var. Biri de Toki'de, dağın başında. Artık dağın başına gidenler de Allah sabır eylesin, ne diyeyim yani, bir şey diyemiyorum. Şimdi kampüs gezimiz burada gerçekten son buldu. Bundan sonra eve gidip size liste yaptım. dört yılda yaşadıklarımın eksisi artısına kadar liste yaptım. Bu videoda kayırmaca yok, övgü yok, güzelleme yok. Hepsini tek tek söyleyeceğiz. Özellikle Dursun Mirza denen o belediye başkanına söyleyeceğiz. Yolları görün arkadaşlar. Böyle rezalet olamaz. İnanılmaz kötü yollar var. O kadar kötü ki anlatamam size yani. Her yer çukur, her yer böyle şey, mayınlı arazi gibi yani. Neyse bunları sonra konuşalım. Şimdi eve gidelim. Evden sonra videoyu başlatalım. Orada da güzel güzel size konuşalım. Görüşürüz.
Şimdi arkadaşlar e, videomuzu çektik, okulumuzu gezdik. Soru işareti kalmasın diye e, bu şekilde bir daha bir konuşma yapalım dedim. Şimdi en baştan şunu söyleyeyim. Bu konuşmayı yapmadan önce birilerini eleştirmeden, birilerine kızmadan, birilerini övmeden önce şunu söylemek istiyorum. Yani arkadaşlar şimdi siz bir Y K S sınavına giriyorsunuz ve buradan belirli bir puan alıyorsunuz. Bu aldığınız puana göre okullara gidiyorsunuz. Sen yüksek puan alırsan yüksek okullara gidersin. Yani daha gelişmiş, daha e, imkanları fazla olan okullara gidersin. Ha, sen, sen aslında puanına göresin. Ne kadar puan aldıysan o kadar adamsın. Yani o şekilde düşünebilirsiniz. Öğrenci kafası, düz mantık düşünebilirsiniz. Peki gelelim okulumuza. Şimdi ben dört sene boyunca e, okudum. Üniversite hayatımı bitirdim. Mezun oldum. Tamamen başarıyla tamamladım okulumu. Ben size e, kendi deneyimlerimi aktaracağım. Tabii şahsi kişisel deneyimler değil bunlar. Okulla alakalı, kampüsle alakalı artıları eksilerini aktaracağım. E, şimdi bunları söylerken de şunu söylemek istiyorum en başta. Ben U B F okudum. U B F'de. Uygulamalı Bilimler Fakültesi'nin binasında okudum. Yani videoyu çektik ya. Rektörlük yazıyordu. Rektörlüğün yanındaki hani liseden bozma bina, üstünde kocaman tabelası olan orada okudum ben. Şimdi size eksiklerini anlatayım oranın. Siz tercih edin etmeyin. Yani bunları bilin ama. E, sürpriz olmasın. Geldiğinizde karşılaştığınızda ya kardeşim bu neymiş demeyin. Biz çünkü çok çilesini çektik. Hatta hocalarımız artık hocalarımız da artık bundan yakındığı şey yaptığı için yani artık bunu biliyorlardı. Hocalarımız da bunun farkındalardı. Ama elden ne gelir? Ee, şey bu kadar yani. Yani elden ne gelir? Bütçe bu kadar herhalde. Tasarruf tedbirleri falan filan e, muhabbeti. Şöyle söyleyeyim size. Başlayalım o zaman. En, en başta donanımsal. Donanımsal büyük bir problemimiz var arkadaşlar. Bakın sağlık bilimleri için konuşmuyorum bunu. Çünkü sağlık bilimlerin e, binası ve ekipmanları yeni. Çünkü yeni yapıldı. Ve halen de sağlık bilimlerinin o tarafta inşaat devam ediyor. Ama U B F yani iki bin on beşte açılan ilk yerleşim yerinin içine yani öyle bırakmışlar da gitmişler gibi aslında. E, klavyemiz, klavyelerimiz çalışmıyor veya yok. Abartmıyorum bu arada. Bu, bu videoyu izleyen U B F'de okuyan arkadaşlar çok iyi bilirler. F, F katlarında, G katlarında okuyan arkadaşlar çok iyi bilirler. Yani burada benim amacım eleştirmek değil. Aslında eleştirmek bir noktada amacım. Yani bunların biri, biri çıkıp söylemesi, biz burada üniversitemizi kötülemiyoruz. Gayet de okey. Yani bunları çıktıktan sonra gayet de okey bir üniversite. Özellikle şehir olarak çok okey. Üniversiteden haricinde. Yani okunacak, bu puana bu kadar de diyebileceğimiz, hocalarımızın gayet kaliteli olduğu bir üniversite. Ya tabii eksiksel, donanımsal e, eksiklikler olabilir ama bunları söylemek de bizim görevimiz. En nihayetinde. Çünkü bun-, bunları biri çıkıp söyleyecek ve rehberlik etmek zorunda. O da ben kendimi görev üstlendim ve iki yıldır, üç yıldır bunu devam ettiriyorum. Ee, şöyle söyleyeyim, mikrofon yok. O-, okula mikrofonumuz, sınıflarda mikrofon yok. Sonra hoparlörümüz gerçekten ciddi manada hoparlörümüz yok. Yan sınıflardan falan hoparlör alıyoruz, böyle gel-, getiriyoruz. O ekrana yansıttığımız tepegöz, benim tepegöz dediğim, başkaları, arkadaşlarımın başka bir şey dediği o alet, o zımbırtı bir çalışıyor bir çalışmıyor. Ve bunun üstüne size sürekli sürekli ödev veriyorlar. Sunum veriyorlar. Ama anlamadıkları şey şu. Sen ödevi sunumu verirken çocuğa diyorsun ki çık tahtada bunu sun.
E abi bizim bilgisayar açılmıyor. Pentium işlemciler var arkadaşlar. Hepiniz bilirsiniz Pentium işlemcileri. Fi tarihinden kalma Pentium işlemciler var. Yani bir PowerPoint sunumunu, Word sunumunu yani açması dakikalar sürüyor. İnanılmaz. Flash bellekleri takıyoruz. E, flash bellekleri okumuyor vesaire. Bilgisayarlar rezalet kötü. İnanılmaz, hiçbir şey yapamıyoruz. Klavyemiz yok, mouse'umuz yok, hoparlörümüz yok. Tepe göz lambamız çalışmıyor. Bazen çalışıyor, bazen çalışmıyor. Hatta buna engel olmak için hani bunu değiştirelim dememişler de yanına bir tane kağıt parçası asmışlar. Demişler ki eğer çalışmazsa şu yolları izleyin. Ya nesip. Yürü bakalım peynirle gemi. Bu şekilde eksiklerimiz var. Ee, bilmiyorum, ben bir tane üniversitede deneyimledim hayatım boyunca. Ee, tuvaletlerimizde sabun e, bazı katlarda var, bazı katlarda yok. Genelde bazı katlarda hiç olmuyor. Bazı katlarda olan katlarda da bir süre oluyor, bir süre sonra olmuyor. Tuvalet kağıdı zaten asla öyle bir şey yok. Yemekhanenin oradaki o güzel tuvalette bile e, yani tuvalet kağıdı, el havlusu veya şu üfleyen elinizi kuruttuğunuz zımbırtıdan bile yok. Yani onu bize de çok görmüşler gibime geldi. Dediğim gibi yemek yirmi yedi T L'ydi. E, yemeklerimiz son zamanlarda güzelleşti. Özellikle rektör değişiklikten sonra. Geçmiş rektörümüze burada laf söylemiyorum ama muhtemelen e, mutfakta bir problem vardı. Çünkü Sözcü gazetesi olsun birçok gazeteyi bizim okulumuz maalesef çıktı. Şimdi şöyle bir şey de var. Yani siz bir noktaya kadar getiriyorsunuz, bir noktaya kadar çabalıyorsunuz ve bu okuldan mezun oluyorsunuz. Tamam mı? Şimdi sen yediğin kaba pislememek adına e, hani çok da kötülemeyeceksin okulunu. Ha, doğruları da söylemekten de kaçmayacaksın ama. Benim bir hocam vardı, izliyorsa kulakları çınlasın. Bana doğrucu Hasan deyip dururdu. Yani kusura bakma, kusura bakmayın hocam da yani bunları birinin söylemesi gerekiyor. Biz orada çile çektik, zorluk çektik. Anladınız mı? Yani yapacak bir şey yok. Bunları birinin söylemesi gerekiyor. Bazen birinin doğrucu Hasan olması gerekiyor. Niye ben insanlara burada yalan söyle yalan söylemeye gerek yok. Buradaki seçecek çocuklara, buraya isteyen, burayı işte Bandırmayı yazalım bilmem ne diyen çocuklara, arkadaşlara ben bunları söylemek zorundayım. Ben öğrenci arkadaşlarıyım, kardeşlerim, akranlarıyım ben bunları. Ben bunları söylemek zorundayım. Evet, ben doğrucu Hasan'ım hocam. Her neyse, yani okulumuz gerçekten kalite bakımından, yani şöyle söyleyeyim size, e, ders bakımından, hoca bakımından çok tatlı hocalarımız var. Ya inanılmaz. Özellikle benim bölümümdeki hocalar çok tatlı, nadide hocalarım var. E, ismini vermeyeyim. İsmini vermeme ve fotoğrafını çek, çekilmesine çok kızan bir hocam vardı. E, hiçbir zaman unutmayacağım kendisini. O hocam var. Diğer diğer bir sürü bir sürü daha sayamayacağım. İsmini veremeyeceğim hocalar var. Onlar kendilerini çok iyi biliyorlar. Ben konuştuğum zaman zaten aramızdaki diyaloglar farklı. Ya dediğim gibi kısacası hocalar konusunda, rektör konusunda, işte öğrenci işlerinde somurtan kadın yoktur mesela bizim okulda. Herkes yardımcı olmaya çalışır birbirine. Çünkü aslında baktığınız zaman onlar da eksiklerin hat, e, farkındalar bir noktada. Eksiklerin farkındalar. Belki onların da ellerinden bir şey gelmiyor. Bilmiyorum. E, idari kadroyu bilmiyorum. Bir de bürokrasi biraz e, yavaş işliyor arkadaşlar bu ülkede malum üzere. E, o yüzden e, büyük bir kısım e, eksikliklerimiz var. Bir de dediğim gibi zaten kampüsü gezdiniz. Gezdik beraber sizle. Gördünüz. Kampüste kampüs diyebileceğimiz bir yer yok maalesef. Daha henüz oturmamış bir üniversite ama gerçekten bakın. Üniversiteyi terör eden şey ne biliyor musunuz arkadaşlar? Hocaları, eğitimi O hataları tolere eden hocaları, eğitimi ve şehir. Bandırma gerçekten müthiş bir yer. Bandırma gerçekten şehir şehir bakımından, insanlara bakımından, rahatlık bakımından çok çok güzel bir yer. Ha, şöyle bir eksisi var. Küçük İstanbul. Fiyatlar biraz tuzlu. Ama emin olun idare edebiliyorsunuz yani. Çünkü artık e, sağ olsunlar e, okulumuzun içine de bir tane K Y K yurdu yaptılar. Ya toplamda bir, iki, üç, dört tane K Y K yurdumuz var. beş tane K Y K yurdumuz var toplamda. üç erkek, ikisi kız ya da ikisi erkek, üçü kızdı. üçü kız olması lazım. Aynen, üçü kız, ikisi erkek. Biri TOKİ'de, biri okulun içinde K Y K yurtlarımız var arkadaşlar. Ev bulma konusunda, apart bulma konusunda biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. Ama çok büyük de sıkıntı yaşamazsınız. Sıkıntı yaşamamak için tercihiniz olduğu anda Bandırma'ya gidin. Bakın bunu ailelerinize izletin. Tamam mı? Benim bu konuşmamı dört yıllık bir şeyim var benim burada. Bilgi birikimim var, tecrübem var, arkadaşlarım var, çevrem var. Bunların hepsini ben duydum. Bunu ailenize izletin. Bölümünüz seçtiğiniz, bölümünüzü seçtiğiniz, kararınızı verdiğiniz andan itibaren çıktı ya Bandırma. Direkt Bandırma'ya gidin. Ev tutacaksanız ev tutun, apart tutacaksanız ev tut, apart tutun. Çünkü apart tuttuğunuz anda, apart tutmaya gittiğiniz anda iki kişilik odalar, tek kişilik odalar kapılmış oluyor, alınmış oluyor. Yani siz bunun önüne geçemiyorsunuz. Size üç kişilik, dört kişilik odalar kalıyor. Eve gelecek olursak da bir artı birler öğrenciler tarafından talep gördüğü için bir noktadan sonra fiyatı artmaya başlıyor ve evlerin kalitesi düşüyor. Siz siz olun, bu noktada çıktığı andan itibaren hemen gidip evinizi tutun, apartınızı tutun veya K Y K'ya gidecek olanlar var ise zaten K Y K yüksek, çok yüksek ihtimal çıkıyor. Çünkü gerçekten kapasiteli ve güzel K Y K'lar var. Bunu söyleyebilirim. Yani genel olarak bu şekilde size otobüs duraklarını gösterdim. K Y K yurtlarını nasıl gideceğinizi gösterdim. Hastane hemen zaten karşınızda. on numara otobüsü gösterdim. O direkt çarşıya gider. Zaten öğreneceksiniz. Çok güzel bir hayatınız olacak Bandırma'da. Bakın buna inanın. Eğlenin, gezin, tozun Bandırma'da. Erdek'e gidin, ocaklara gidin. Hiç durmayın. Hiç durmayın. Hiç boş anınız olmasın. Evde oturmayın, apartta oturmayın. Bandırma'nın yazları güzeldir. Bandırma'nın kışları da güzeldir. Rüzgarımız vardır ama olsun gene de güzeldir. Bandırma'nın esnafı e, güzeldir. Bandırma'nın esnafı güzeldir. Size e, videoda göstermiş olduğum okulun karşısındaki kafeye gidin. Orası öğrenci dostu güzel bir kafedir. Güzel, sevdiğimiz bir abidir. Ve içeride çekmiş olduğumuz kantin, zaten o kantindeki abi de baş tacıdır. Bütün öğrencilere yardım eder. Çünkü artık onlardan, o da bizden biri olmuş yani. Yıllardır orayı işlete işlete. O da bizden biri olmuş. E, boş kalabalık yapmayalım. Lafı uzatmayalım daha fazla. E, buradan Bülent abiye selam olsun. Sevgi yolunda takılın arkadaşlar. Sevgi yoluna, sevgi yoluna çıkın. Sevgi yolunu zaten hepiniz anlıyor. Hepiniz, hiçbiriniz oradan çıkmayacaksınız zaten de. Sevgi yoluna gidin. Orada Berlin Kafe var. Oraya uğrayın.
Ee, gezin yani, takılın. Hayat size güzel. Hayat size güzel. İnşallah Bandırma çıkar. Ee, inşallah e, tercihlerinizi doğru yapın. Heh, bu arada çok önemli konu, atlamayalım onu. Tercih meselesi arkadaşlar. Bakın siz Balıkesir Bandırma yazacaksınız evet, ama Balıkesir Bandırma'nın aşağısında böyle o kare tablo var ya, içinde Balıkesir Bandırma. O aşağıda küçük parantezde şey yazar. Biga, Gönen, Erdek, bilmem ne, onlar yazar. İki yıllık tercih edecek arkadaşlar için söylüyorum özellikle. Onlara dikkat edin. Bir de e, Adalet, iki yıllık Adalet, dört yıllık kampüste. dört yıllık kampüsün orada. Bir de birkaç tane bazı iki yıllıklarda şehir merkezinde İDO'nun, İDO vapuru var ya, vapurun o tarafta, o tarafında kalıyor arkadaşlar. Bunları söylemek istedim. Tercihlerinizi yaparken çok dikkat edin. Tercihiniz açıklandığı anda gelin, ev sahibi olmak isteyenler ev sahibi olsun. Apart sahibi olmak isteyenler apart, apart sahibi olsun. Yoksa gerçekten çok pişman olursunuz. Ee, kendinize iyi bakın. Okulumuz bu şekilde. Okulumuzun tüm detayları bu şekilde. Ee, geri geldi yer, yerdik. Yeri geldi övdük. Ee, övmek de zorundaydık. Yermek de zorundaydık arkadaşlar. Birileri bunları anlatmak zorunda. Siz de bunları bilgilendirmek zorundayım. Ee, sizleri seviyorum. İstediğiniz sorularınız olursa aşağıdan bana yazabilirsiniz kardeşlerim. Ee, ben sizi e, mantıklı gel- gerekçe sorularla ben sizi sorularınızı cevaplamaya çalışacağım. Kendinize çok iyi bakın. Eğitim hayatınızda başarılar diliyorum. İnşallah iyi dostluklar edinirsiniz. İyi arkadaşlar bulursunuz. Tabii her şeyi yaşayacaksınız. Dost kazı da yaşayacaksınız. Arkadaş kazı da yaşayacaksınız. Her şeyi yaşayacaksınız e, üniversite hayatınızda. Bakın şunu da unutmayın. Üniversite birden üniversite dörde kadar olan kısımda bambaşka bir insan olup evinize geri döneceksiniz. İnşallah hepiniz için iyi bir eğitim öğretim hayatı geçer. Hepiniz sağlıkla, mutlulukla bitirirsiniz diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Artık bu benim son videom. Bir, de, bir sonraki sene artık Bandırma videosu gelmez. Artık bundan bakar bakar izlersiniz. Günceldir, iki bin yirmi beştir. bir artı birler on yedi bin, on iki bin, on üç bin. iki artı birler yirmi bir, yirmi iki bin. Çıkın üç kişi devam edin. Hadi Allah'a emanet olun. Şimdi e, bir şey demeyi unutmuşum. Bunu da ekleyeyim sonuna. Bundan sonra bir video gelecek. Dursun Mirza denilen o belediye başkanı, Dümen'den belediye başkanı ve Bandırma Karayolları, Bandırma'nın o yollarında kimin emeği geçiyorsa, hangi iş bilmez, hangi rezillerin emeği geçiyorsa şu videoyu izleyin ve feyz alın, tamam mı? Milletin arabasının kartel kapaklarını patlatmayın, lastiklerin anasını ağlatmayın, amortisörlerini yırttırmayın, tamam mı? Yani çok şey diyeceğim de diyemiyorum. Seni gidi Dursun Mirza seni. Ee, kalın sağlıcakla.